Şeyi konuşmayı unuttuk ha. Geçen hafta oldu mu, unuttuk mu? Unutmadık galiba geçen hafta. Ya da olmuş muydu, olmamış mıydı? Elon Musk'la Trump birbirine girdi lan. Büyük ihtimalle anlaşmışlardır. Onların kavgalarının sebebi şeydi. İkisi de birbirine hakkında ithamda bulunuyor, tamam mı? Tabii mesela Trump'ı tutanlar Elon Musk haksız diyor. Trump'tan nefret edenler de Elon Musk'ı sevmeseler bile Elon Musk haklı diyor. Aslında hangisinin yalan söylediği de belli değil. Belki ikisi de yalan söylüyor. Elon Musk diyor ki Trump'ın diyor şu anda sunduğu bir torba yasa var. Ve size ilginç bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Herkes şaşırmış. Amerikalılar, Amerikalı YouTuber'ları görüyorum. Şaşırmışlar. Lan diyor torba yasa ne ya diyor. Böyle saçma şey mi olur diyor. Böyle saçma şey mi olur ya diyor. Bir sürü yasayı diyor bir şeyin içine koymuş. Böyle bir paket yapmış diyor. Paket program yapmış diyor. Böyle şey mi olur ya diyor. Ve onu dinleyince şey dedim. Torba olmayan yasa mı varmış? Torba olmayan yasa diye bir şey mi varmış? Çünkü mesela bir yasa teklifi oluyor. Onu kabul ediyorlar ya da etmiyorlar. Ama bu torba yasa olduğu için bin tane bir şey var içinde. Ve sen bunu direkt böyle kabul et ya da etme. Ben de mesela başa geldiğim zaman arkadaşlar ben de bununla ilgili referandum yapacağım. Yasalar. Ama şöyle olacak. Her birini yani tek bir referandum olacak. Ama her birini istiyorum istemiyorum demek olacak. Komple çünkü bizde şey yapıyorlar işte. Bizde zaten torba olmayan yasa yok. Çünkü bizde mesela şöyle oluyor torba yasa. İşte şeyden Türk is- ismi çıkartılacak. Anayasadan Türk ismi çıkartılacak. Ee, ondan sonra e, Erdoğan ismi, soyadı Erdoğan olanlar sonsuza kadar e, başkan olma hakları olacak. Bir de emeklilere maaş zammı olacak. Bir de e, işçiye ve memura e, zam olacak. Genelde taktik bu. O yüzden hep evet çıkıyor. <laughs> Neyse abi Elon Musk işte bu torba yasadan nefret etti. Çünkü dedi ki ben dedi buraya gereksiz harcamaları bitirmek için geldim. Ancak dedi bu torba yasa çok daha fazla gereksiz harcama yapıyor. Trump da dedi ki öyle bir şey yok. Bu torba yasa aslında çok iyi dedi. Bizim gereksiz harcamalarımızı azaltacak dedi. Tam tersini söylüyor. Ama dedi Elon Musk şeye kızdı dedi. Elektrikli araba zorunluluğunu kaldırmış. Kaldıracakmış yani. Elon Musk ona bozuldu dedi. Çünkü onun işte Tesla'sını sattıramayacak falan dedi böyle. Elon Musk dedi ki o da yalan. Ondan sonra çıktı dedi ki Epstein vardı ya küçük yaştaki kızları adaya getiren. Epstein dosyasını açıklayamıyorlar çünkü Trump da Epstein dosyasının içinde. Yani büyük ihtimal zaten dosyanın içinde çünkü Epstein'in bütün arkadaşları dosyanın içinde. Hawking falan var. Ama bu yersiz ve milsiz Hawking. Gerçek Hawking diyecektim de neye göre kime göre gerçek? Neye göre gerçek Hawking? Vajinal Hawking. Vajinal Hawking, sezaryen Hawking var.
Bu vajinal Hawking. Ya Elon Musk, anlamıyorum seni kanka ya. Elon Musk niye böylesin kral ya? Niye böylesin lan? Milyar, milyarlarca dolarım var. Bana bir, bir milyon atsana. Bana bir milyon atsan işi gücü bırakıp film çekerim. Kanka niye bu kadar boş işlerle uğraşıyorsun? Anlamıyorum. Hasan abi bak, Hasan abiyle polemiğe girmiş. Asmongold'la polemiğe girmiş. Asmongold da aslında bizim kafamızda bir adam. Hasan abiyle polemiğe girmiş. Ulan Hasan abiyle niye kıskanıyorum amına koyayım? Benle niye polemiğe girmiyorsun? Hasan abiyle niye polemiğe giriyorsun? Hasan abi kim amına koyayım? Ne özelliği var yani? Ne özelliği var kanka yani? Benle gir polemiğe. Benle gir. Zaten bak hiç para vermene gerek yok. Benle polemiğe girsen otomatikman beni ünlü ve zengin yapmış olursun. <laughs> İbrahim Aydoğan demiş ki Elon Musk'ın pandemi döneminden kalma Tesla fabrikasına yaptığı bir yayın var. Orada devlet bize destek vermesin, devlet için gereksiz bir harcama olur diyor. Doğru. Şu önemli bakın arkadaşlar. Kabine günü yeni müjde geldi. Kendi işini kuracaklara üç yıl geri ödemesiz iki milyon T L verilecek. Millet de artık uyanmış biliyor musunuz? Şartlar babasının zengin olması demiş. Fa- şartlar fabrika kurmak, iki milyona ne fabrikası? Birisi demiş ki kendi işini kuracak yandaşlara hayırlı olsun, bizimle alakası yok demiş. Birisi demiş ki kendi tefecim var, <laughs> teşekkürler. Biri demiş ki o yok bebişim, istersen bankanın kapısını aç. Birisi uzun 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 bir sürü bir şeyler yazmış ve sonuç olarak demiş ki yani yandaşı, dostu, arkadaşı olmadığı hiç kimse gitmiyor. Maalesef arkadaşlar yani şunun müjde olduğuna hala inanan var mı? Şunların müjde olduğuna hala inanan var mı? Şunları müjde olarak gören var mı? Çünkü bunları abi ne oluyor biliyor musunuz? İş kuracak adamlar değil de bunun böyle bir tokatını bulan adamlar yapıyor. Lan biz bu iki milyonu nasıl işletiriz kanka falan diye düşünen adamlar yapıyor bunu. Harbiden iş kuracak adamlar değil. Bakın para vermeyin. Para vermeyin. Tabii ki ben bunu reise söylemiyorum çünkü yani bu bunun amacını zaten biliyorlar. Bir şekilde daha kendi yandaşını zengin etmek. Ama kendi yandaşına olmasa bile bir şey fark etmez. İş kuranlara para vermek yerine iş kuran insanların ümüğünü sıkmayı bırakın. Çıkın deyin ki abi sen ne kazanıyorsun? Yüzde şu kadarını bana ver. Bunun olması gereken yüzde ondur. Çok mu iyi davranmak istiyorsun insanlar? Yüzde on al, başka da hiçbir şey alma. Yüzde on beş al, başka da hiçbir şey alma. Başka da hiçbir şey alma. Sabit yüzde on ya da sabit yüzde on beş al geç. Bir işi kurmaya çalışırken milletin tepesine çökme. Bunları yapıyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki bunu da yapıyoruz ama aynı zamanda iki milyon da veriyoruz. O iki milyon peki kime veriyorsun? Bu paraları verme. Bu paraları verme ama bırak da insanlar işlerini kursunlar. Gölge etme, gölge etme. Hem gölge ediyorsun. Bak bak bunların yaptığı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak yemin ederim bak bunların yaptığı ne biliyor musun? Bak bunların yaptığı şu. Sen güneşlenmeye çalışıyorsun. Bunlar geliyorlar gölge ediyorlar. Gölge ediyorlar. Sen diyorsun kanka ne yapıyorsun ya? Ondan sonra diyor ki bizim diyor yandaşımız olursan bak sana ışık. Al sana ışık kanka.
İyi de sen zaten çekilsen o ışık gelecek bana. Hem de daha kralı gelecek. Sen zaten çekilsen, gölge etmesen zaten kralı gelecek onun. Sen önce gölge ediyorsun, ondan sonra diyorsun al sana ışık, fener. Lan çekil zaten daha ışığın kralı gelecek yani. Emirhan Ç. O para dönüp bunun şahsi cebine gir. Abi girmeyen mi var zaten? Alıp faizi atabiliyor muyuz? Çok iş yapacak ona ha. Akrabalarına hayırlı olsun. Ekonomiyi düzeltmek mi istiyorsunuz? İnsanlara bedava para vermeyin. Ama gölge de etmeyin. İnsanlara bedava para ne zaman verilir biliyor musun? Ekonomimiz süper olur. Ekonomimiz mükemmel olur. Tıkır tıkır olur, o zaman verirsin. Bunu kasıtlı yapıyorlar. Ekonominin düzelmeyeceğini biliyorlar zaten. Ama düşkün adam, bunların eline bakan, bunların avucuna bakan çok fazla insan olsun ki ucuza oy toparlayabilsinler, ucuza oy kotarabilsinler istiyorlar. Yerli milli bonanzaya yatırmak serbest. Dedeye basacaksın. iki milyon alıp dedeye basacaksın. Düşünsene abi. Bak, bak düşün. iki milyon alıyorsun. Gidiyorsun rulet kırmızıya basıyorsun abi. <laughs> Şahıs şirketi açmak çok masraflı, nasıl iş kuralım demiş. İşte diyorum ya, ümüğümüzü sıkmasalar ne olacak abi? Şuraya bir stand açarsın. Azıcık bir masrafa. Şuraya bir stand açarsın abi. Var ya o limonatacı çocuk. Limonatacı çocuk gibi limonata satarsın. Sait Yalçın gökten indiğini sat- sanılan kitaplarına alıntı yapıp ekonomiyi düzeltmeye çalıştı adam göz göre göre. Bence adamlar beceriksiz de değil ha. Biliyorlar. Çünkü baksana ne kadar zengin hepsi. Biliyorlar yani. Görevlerini yapıyorlar. Kılıçdaroğlu, herkes diyor ya Kılıçdaroğlu çok başarısız diye. Kılıçdaroğlu da öyle değil. Kılıçdaroğlu çok başarılı. Görevini yaptı layıkıyla. Görevini hakkıyla yaptı abi. Onun gibi. Bak. <laughs> Bak şimdi. Niye güldüğümü söyleyeceğim. Yorumlar. Suudi Arabistan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Suudi Arabistan hava sahasını İsrail savaş uçaklarına açtı. Yorumlar. Hacca gitmeyin demiş. Doğru. Doğru oğlum. Yani boy, bak bak bir şey diyeyim mi? Bak bir şey diyeyim mi? Buradaki Starbucks'ta bir şey içen adamı, buradaki Coca-Cola içen adamı sen dövüyorsun. Ama gidiyorsun birikmiş paranı komple Suudi Arabistan'a, İsrail'e e, savaş şeyini açan, savaş uçaklarına, hava sahasını açan Suudi Arabistan'a basıyorsun. İşte siz bu yüzden kaybetmeye mahkumsunuz. İşte İsrail bu yüzden kazanıyor. Amerika bu yüzden kazanıyor. Bu yüzden. Siz de her daim kaybedeceksiniz. Her daim. Her daim. Çünkü biraz nefes alsanız, biraz güçlenseniz bizim gibi insanları yok edeceksiniz. Biliyorum. Size göre bizim gibi insanlar kafir. Yani yaşam, bizim yaşamamız bile ters. O ayrı hac ayrı derler. iki yüz elli gram zemzem de içmeyi ver demiş. Bak bir kişi daha. Bak ne demiş? Hacca gitmeyin. Verdiğiniz on on beş bin dolar. Silah olup roket olup size geri döner. Bugün İran, yarın Türkiye, o parayı bir garibana verin. Daha büyük sevap, çok daha büyük hayır demiş. on on beş bin dolar. Emeklinin keyfi yerinde demek ki. Erdem demiş ki sabırsızlıkla bekliyoruz Allah Suudi Arabistan'a nasıl bir ceza verecek diye.
Evet kardeşim, Müslüman Müslümanın kardeşidir demiş. Hani bunlar Cübbeli'nin bahsettiği Araplar mı demiş. Hala Suudi krallarının Müslüman olduğunu düşünenler var demiş. Büyük Orta Doğu Projesi. Arap'tan dost ayıdan post olmaz demiş. Bak burada tam bunu bahane edip İsrail'e şeyi açan hava, bak bunu bunu işte bahane edeceksin, tamam mı? Bunu bahane edeceksin hükümet. Ben başta olsam bak yapmaz ya, yüzde yüz yapardım ben. Yüzde bin yapardım ben bunu başta olsaydım. Ama ben ülkenin ekonomisini düşünüyorum o yüzden. Yüzde bin yapardım. Hacı başına on on beş bin dolar abi. Boru değil. Öyle yazmışlar. Derdim ki Suudi Arabistan hava sahasını İsrail'e açtığı için artık caiz değildir. Tabii bunu ben kendim demeyeceğim. Benim yanımda çalışan benim maaşlı e, Diyanet İşleri Başkanım diyecek. Benim maaşlı Diyanet İşleri Başkanım diyecek. Diyecek ki artık Suudi Arabistan artık caiz değil. Çünkü onlar İsrail'e destek veriyorlar. İsrail işte e, bombalattırıyorlar. İsrail uçaklarını hava sahasını açıyorlar. Dolayısıyla biz aynı taştan, zaten önemli olan o e, şeydir, Hacerül Esved'dir. O aynı taştan bizde de var. Biz de kendimiz yaptık artık. Bundan sonra artık e, hac görevinizi Türkiye'de yapacaksınız. Ve var ya başka ülkelerden de gelirler ha. Hacerül Esved bizde diyeceksin. Yalnız o zaman Suudi Arabistan savaş açar bize. O zaman savaş açarlar. Yerli milli ki abi, aynen öyle. Kendi hac merkezimiz var. Ne biçim para kırarsın biliyor musun? Ne biçim para kırarsın? Bizim burada İzmir'de, ulan yer, yerin de adını unuttum. Çöle benzeyen bir yer var. Orada yürü, gitmiştik, yürümüştük falan. Harbiden çölü andırıyor. Bir tarafı deniz, bir tarafı çöl. Çöl kumu var böyle. Oraya hemen bir böyle şey yapacaksın. Develeri kuracaksın abi. Ee, şey diyeceksin. Bu işte kervan tecrübesi diyeceksin. Bir yerden bir yere falan götüreceksin deveyle falan. Yapmışken iki üç tane yapalım. Biz kralını yaparız ha. İlk başta mırın kırın ederler. Ondan sonra zaten bir iki jenerasyonda iyice dolar. Çünkü diyeceksin ki o taşın aynısından bizde de var. Önemli olan taş diyeceksin. Hacer-ül Esved. Şeytan taşlama aynen. Euro ile şeytan taşı satacaksın. Şeytan taşlama taşı. Zamanı dediğin gibi abi premium şeytan taşlayacaksın. Kafasına çalmak istersen ekstra ücret. Sapan falan da satacaksın böyle.